Değerli Paramedya T V izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar sunuyoruz. Ee, bugün kiminleyiz? Türkiye'nin tartışmasız en iyi değerleme uzmanı Türker Açıkgöz'le birlikteyiz. Türker, nasılsın?
Hocam iyiyim. Sizler nasılsınız? Selamlar.
Merhaba, bomba gibiyiz. Türker, Koton'da uyardın, Semen'de uyardın ve Paramedya'daki son yazında adeta bir kez daha uyarıyorsun.
Hı hı.
A L B Yatırım'ın Gündoğdu Gıda halka arzını bugün Türker'in yazısı kapsamında, Paramedya'daki yazısı kapsamında bir de üzerine canlı kanlı benim sorularımla e, dinleyin diye Paramedya T V'de söyleşisini yapıyoruz. Türker, iki tane e, başlığa ayırdım ben Paramedya'daki e, yazından sonra bu Gündoğdu Gıda halka arz yayınını.
Hı hı.
E, birinci kısmı e, artık iyice e, fon kullanım raporlarında komedi görmeye başladık. E, fonu nereye kullanacaksın? Ham madde alacağım diyor. Bakın izleyiciler, yanlış duymadınız.
<chuckles>
Ham madde alacağım diyor. E, şimdi ben buradan tabii tartışacağız, sana anlatma fırsatı vereceğim ama A L B Yatırım'ın da <laughs> nasıl bir danışmanlık yaptığını merak ediyorum. Ben e, gerçekten artık seviyenin bu kadar mı e, küçüldüğünü e, görmekten hicap duyuyorum. Bir aracı kurum, aracı kurum e, halka arz e, danışmanlığını yapıyor ve kimse orada e, Gündoğdu Gıda'ya ya fon kullanımına böyle yazmayın lütfen demiyor. Bunu tartışacağız. Birinci kısmı buraya koydum. İki de değerleme rezaletlerine devam ediyoruz. Yani değerleme raporları hazırlayan ve kendini çok büyük bir uzman yerine koyan, o değerleme raporu imzalayan şahsiyetler gene değerleme teorisinin, mantığının, kültürünün içinden geçmişler. Yazından bunu anlıyorum. Türker, öncelikle Gündoğdu Gıda nasıl bir şirket ve şu fon kullanım raporuna da biraz değinmeni rica ediyorum.
Evet hocam.
Buyur, söz sende.
Hocam, e, şirket esasen peynir üretimin faaliyetinde bulunan bir şirket. doksan sekiz yılında kurulmuş. Şimdi şirketin finansallarına baktık öncelikle. Ne gördüğümüzü söyleyelim. E, likiditesinde bazı sorunlar var. Yani bu şirketin büyük oranda varlıklarında stok ve alacağa bağlı olma durumu var. İkinci gördüğümüz ciddi bir kısa vadeli borcu var. Bu kısa vadeli borcun finansmanı biraz soru işareti. Halka arzdan gelen geliri de kullanmayacaklarına göre, e, nasıl ödeyecekleri biraz soru işareti.
En önemli bizim gördüğümüz sorunlardan birisi hocam, şirket kâr etmiyor. Bakın bunu yakın zamandaki diğer halka arzlarda da görüyoruz. Artık kâr etmeyen şirketleri halka açıyorlar. Şirketin kâr marjı yüzde bir hocam. Adam kazandığı yüz liralık paranın sadece bir lirasını gelir olarak elde etmiş. Geri kalan tamamı gider. Şimdi bu şirket yıllardır da böyle. Şimdi bu tek yıllık bir anormal durumda değil. Yani bu şirket üç yıldır bu şekilde ve ondan önce de zaten negatif kâr marjıyla çalışan bir şirket. Bunları tablolarından okuduğumuz kadarıyla. Bir diğer sorun da nakit üretememesi hocam. En önemli sorunlardan birisi bu. Bir şirket yaptığı, kendi yaptığı esas faaliyetinden nedir bu mesela? İşte peynir mi üretip satıyor? Peynir üretim satımından. Kendi yaptığı işletme faaliyetlerinden nakit akışı elde edemezse o şirket dönmez. Ya borçla döndürür ya da duran varlığını satarak döndürür. Bizim burada Gündoğdu'da gördüğümüz sorunlardan birisi de bu. Şirket yıllardır nakit akışı üretemiyor. Yaptığı faaliyetten para kazanamıyor. Hem kar elde edemiyor hem para kazanamıyor. Bunlar şirketin geleceği için gerçekten önemli sorunlar hocam. Gördüğümüz en ciddi şey, bir de şuna değinelim. Yakın zamanda gördüğüm şirketlerde yine bunu görüyoruz. Küçülen şirketler halka arz oluyor. Şirketin aktifi küçülmüş. Yani şirket başarısız bir profil sergiliyor. Bir şirket yıldan yıla küçülüyorsa o şirketin halka açılması, ya daha doğrusu yatırımcıya ne sunabilir, ne sunabilecek? Bunların da ciddi anlamda tartışılması gerekiyor.
Evet Türker, şimdi bizi izleyenlere de bir finans okuryazarlık e, bilgisi verelim. Zarar eden şirket de halka açılır. Öyle bir iş koludur ki o. Örneğin Tesla dokuz yıl zarar etti biliyorsun. Ee, ama Tesla yani. Adam diyor ki ben diyor e, bin kilometre e, giden e, ucuz, kullanılabilir ama çok teknolojik bir araba geliştireceğim dedi. Yani öyle bir şirketsindir, öyle bir hikayem vardır ki günün sonunda sen, günün sonunda sen e, zarar edeceğim ama bu hayalimi satıyorum, e, karlı değilim ama bu Ar Ge'ye yatırım yapıyorum diye halka arz olabilirsin. İki, Gündoğdu peynir üretiyor. Ya şimdi ben tarım deyince hayvan anlarım, hayvan. Hani hayvancılıklar halka arz olsa sonuna kadar desteklerim. Ya sütü alıyorsun bir işlemden geçiriyorsun, peynir yapıyorsun, ambalajlıyorsun. Ve fon kullanımda diyor ki süt alacak param yok.
Evet hocam, şimdi ona değinelim isterseniz. Yani en ben, ben ilk kez böyle bir şey gördüm. Yani burada uzun süredir halka arzları inceliyoruz, değerlendiriyoruz. Yani şöyle şeyler gördük. İşte patronun parası bitti, onu finanse ediyor. Halka finanse ettiriyor. Ya da işte şirketin borçları var, çok yüksek borcu, iflas etme eşiğinde, onun borçlarını finansmanı gibi sebeplerden halka arzları gördük ama ben ilk kez şahsen bir şirketin ben üretim yapacak ham madde alamıyorum, bunu alacak param yok sebebiyle halka arz olduğunu ilk kez gördüm. İnanılmaz bir şey. Şimdi sen halka arz olmasan nasıl o peki yapacaktın faaliyeti?
Yani Türker şöyle değil mi?
Nasıl
Gelecekte büyüme yapmayacağım. Yani sabit sermaye yatırımı yapmıyorum.
Yok yok öyle, hayır tabii tabii.
Yeni bir Ar Ge yapmıyorum.
Yeni bir Ar Ge yok, yeni bir yatırım yok.
Ey benim hissemi alacak, bana para verecekler. Ben sizden aldığım parayla ham madde alacağım. Çünkü nakit akış döngüm yeni ham madde almaya izin vermiyor.
Peki.
Kötüye gidiyorumun itirafını yapıyor. Bu bir, doğru mu Türker?
İtirafını yap. Aynen öyle hocam, aynen öyle.
E, finansallar da bunu destekliyor.
Yani bu
A L B yatırımda şunu demiyor. Ya Gündoğdu Gıda bu böyle yazılmaz. Rezil oluruz. İşletme sermayesi finansmanı diyelim de teorik bir entelektüel bir seviyemiz olsun demiyor.
Aynen öyle hocam.
A L B yatırımda tamam abi öyle diyelim diyor. A L B yatırım ne iş yapıyor o zaman? Akıl alır gibi değil. Komedi. Ya bir de bunlar çıkıyor falan iktisadi böyle raporlar falan yayınlıyor ya. Arkadaş sen de halka arz ettiğini ilk önce işletme sermayesi finansmanında kullanıyorum de. Tabii müthiş amatörce hazırlanmış bir izahname ve fon kullanım raporu vardı.
Tabii.
Doğru mu Türker?
Tabii hocam, yani doğrudan şunu yazmış: süt alımı, yem alımı, yemi altına da not düşmüş.
<laughs>
Yemi kullanmıyoruz ama bize süt satanlara satıyoruz. Oradan takas şeklinde tekrardan süt alıyoruz. Yani bunun bir finans literatürü var, bunun bir, e, edebi yazım şekli var.
Müthiş ya.
Yani bu çok amatörce ve acemice hazırlanmış bir çalışma.
Türker ne kadar hisse satacaklar? Nasıl satacaklar?
Hocam, e, şöyle, şu an şirketin otuz milyon adet hissesi var. Halka arz sonrasında otuz dokuz milyona çıkacak. E, hisse başına otuz beş T L fiyat belirlenmiş. Şimdi buradaki değerleme tarafına isterseniz değinelim. E, değerlemede şunu gördük biz. Yani değerlemede bu acemilik devam etmiş. Yani şimdi hocam akıl var, mantık var. Şimdi bir şirketin değerlemesi yapılıyor değil mi? Burada bulunacak fiyatla, değerle şirket halka açılacak. Yani milyonlarca insana hisse satılacak. Şimdi burada şöyle bir hata yapmazsınız. Yani bir yöntem uyguluyorsun, çıkan sonuç iki nokta bir diyor ki bu şirketin değeri iki nokta bir milyar T L. Başka bir şey yapıyorsun, beş yüz elli milyon T L diyor. Kardeşim bu şirket beş yüz elli milyon mu iki nokta bir milyar mı? Yani bu kadar uçuk fark olabilir mi ya? Siz yani nasıl bir örnekten seçiyorsunuz ya da nasıl ayarlıyorsunuz bu rakamları? Yani hani küsuratlı yaz da denir.
Ya Türker lafını kesiyorum. Seninle de telefonda konuştuk. Bu biraz daha böyle devam ederse bu soytarılık, artık soytarılık diyorum. Çünkü yani e, biz derslerde boşuna mı öğretiyoruz kardeşim ya? Bu değerleme uzmanları e, lisansına hasbel kader iki finansal matematikli alanlara sesleniyorum. Ya yakında ismen söylemeye başlayacağım. Şu imzalamış diye ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi Türker? O zaman biz ders falan anlatmayalım ya. Ya bir yöntemde beş yüz elli, bir yöntemde iki nokta bir olur mu kardeşim? Biz niye kızıyoruz?
Dört kat bir fark olur mu hocam?
Biz niye o zaman kızıyoruz? Özellikle doktora da değerlemelerde böyle gelince çocuklar niye not kırıyoruz, bırakıyoruz Türker ya? Ya bu adam, bu adam insanların cebindeki parayı alıyorlar. Değerleme uzmanı kardeşim. Senin yazdığın raporla insanların cebindeki para alınıyor. Neyse Türker'cim, bir an çünkü artık sinirleniyorum. Yani çok sinirleniyorum.
Haklısınız hocam, çok doğru yani.
Ee, sana sözü bırakmaya. Bir yerde iki nokta bir milyar dedim, bir yerde beş yüz elli milyon.
beş yüz elli. Ee, şimdi bir diğer tarafa da geçelim. Gele şirketle ilgili gelecek projeksiyonları yapılmış A L B Yatırım tarafından. Şimdi hocam burada da yapılan en büyük, yani amatörlük mü diyelim, art niyet mi diyelim, ben bunların arasında bir karar vermek istemiyorum. Ee, yani bir şirket var ve hiçbir yeni yatırımı, hiçbir sermaye bütçelemesi, hiçbir gelecek e, vaadi yok. Sadece ham madde alacağım ve üreteceğim. Ham madde alacak param yok diyor. Böyle bir şirket halka açıyorsun. Şimdi bu şirket yirmi küsur yıldır faaliyet yapan bir şirket. Ve kar marjı belli. Fabrik marjı belli. Brüt kar marjı maliyetleri belli. Yapılan, A L B Yatırım tarafından yapılan gelecek projeksiyonuna bakıyoruz. Şirketin brüt karı yüzde yüz artıyor bir yılda. Ya abi sen nasıl arttırıyorsun? Ben yani yirmi dört yıldır yapamadığın şeyi şimdi nasıl yapacaksın?
Diyorsun ki bir yerde süt alacak param yok.
Paran yok senin.
Süt alacak param yok.
Hiç alacak paran yok.
Bir yerde de diyorsun ki ben yüzde yüz, e, karlılığımı arttırıyorum, değil mi Türker?
Evet. Kâr marjı dalga geçmek tabii hocam.
Dalga geçiyor ya bizle. A L B Yatırım da dalga geçmiş bizle, doğru mu?
Tabii, tabii, tabii. Kâr marjlarında, yani kâr marjlarında bir artış. İşte yüz, kâr marjlarını hocam işte nedir? Yüzde üçtür mesela şirketin kâr marjı. Onu yüzde yedi sekiz yapmak vasıtasıyla inanılmaz bir değer şişikliği. Bu tabii şeydir. Yani öncesinde bulduğu iki nokta bir milyar buldu ya, ona kılıf uydurmak için gelir yaklaşım tarafında da gelecek projeksiyonu bu şekilde abartılı hazırlıyor. Fakat bunun altında bir hikaye yok hocam. Yani bir hikaye yok. Sen bunu nasıl başaracaksın? Yani sen nasıl karlılığını böyle inanılmaz seviyeye çıkaracaksın? Bir yıl fabrika yatırımı yok, yeni bir yatırımın yok. Ortada bir G E S projesi olduğu söyleniyor mesela şimdi e, raporda.
Ha, GES'ten de yoruldum ya.
Fakat G E S'le ilgili
Ya Türker, şu artık güneş enerji santrali projesi ne kadar finanstan anlamayan, ne kadar affedersiniz, e, vizyonu dar, e, halka arz ve şirket varsa kap açıklaması halka arzda GES'e para yatıracak.
bir tane G E S koymuş.
Ya kardeşim Türker yazdı, yayınını yaptık. Ya kaç sentti bu paneller artık Çin'in ürettiği dünyada?
Hocam çok düşük yani on şeyin on sentin altına düştü.
Ya kardeşim yakında dünyada öyle, Türkiye'de de vergi koruma olmasa yapı markete gideceğiz. İleride rulo güneş panellerini alıp ben de kuracağım GES evimin çatısına. Ben de GES kurs. Açıklıyorum ya, kap açıklaması yapıyorum. Soner Gökten GES kuruyor. Ya yapmayın, ahlaksızlığa giriyor artık ya. Ya sen süt alıp peynir yapıyorsun. Ne yapacakmış Türker, yazıyor mu? Ne peynirler, nereye ihracat, nasıl bir ürün geliştirme?
Yok tabii tabii. O, o, o tarz bir şey yok.
Yok ki. Kardeşim senin faaliyet konun ne? Gündoğdu. A L B Yatırım. Yeter ya, bu halkı kazıkladığınız yeter ya. Çık kardeşim çık. İflastan kurtulmak için de halka arz edilir. Lafım yok değil mi Türker? Bu da bir yöntemdir.
Tabii tabii.
Ama doğruları yaz. Doğruları yaz. Biz çok rahat anlatabiliyoruz. Niye? Biz hiçbir yatırım şirketinin, aracı kurumun paralı akademisyeni, elemanı, uzmanı değiliz kardeşim. Bizim ipimiz kimsenin elinde değil. Bizim ipimiz vicdanımızda. İkincisi öğrencilere vicdanımızda, akademik background'umuza vicdanımızda. Verdiğimiz dersi sahiplenmeye, bak K G K'ya yazdım geçen gün Türker. K G K'da eğitim veren, oradan para kazanan muhasebe akademisyenleri gıkını çıkaramıyor ya.
Evet hocam.
Niye? Paralı eğitim verecek orada. Ya biz akademisyeniz, biz cübbe giyiyoruz kardeşim. Buyur Türker. Sonuçta süt alıyor, e, para topluyor, süt alıyor.
Süt alacak ve üretecek hocam.
E, birden yüzde yüz karını arttırıyor. Günün sonunda da GES yapma amacı mı var? Gıda şirketi.
GES yapma amacı varmış. Ee, fakat şimdi başlandı diyor. Ben yapılmakta olan yatırımlar, yani muhasebe kalemleri incelediğimde öyle bir para göremedim. E şimdi halka arz gelirinden öyle bir ayrım yok. Oraya bir fon yok. E senin zaten halihazırda kredi, böyle bir yatırım yapacak kredi çekme durumu yok. Olsa zaten süt almak için halka arz olmazsın yani. Gider krediyle döndürürsün. O imkan da yok. Onda nasıl yapacak? Onu hiç bilmiyoruz hocam. Ona bir soru işareti koyduk. Ee, bir karar verecek yatırımcıların aklında bulunsun diye.
Türker son sözler. Koton Seymen gibi son sözler.
Hocam Koton Seymen yani seviye giderek aşağıya düşüyor. Yani artık şirketler ha, ham madde almak için bile halka arz oluyorsa, yani ham madde alamayacak duruma geldiyse, ya bu sebeple halka arz oluyorsa, yani yatırımcılar da paralarını korumak için özellikle şu ekonomik ortamda borsanın da durumu belli. Dediğiniz gibi kan gölü şu an. İnsanlar kararlarını çok daha doğru vermek zorunda.
Türker'cim hep söylüyorum, kamusal hizmet yapıyorsun. Ee, gerçekten ben neler gördüm. Ee, Türkiye'nin en iyi değerleme uzmanı olduğunu e, inatla belirtmek istiyorum.
Sağ olun hocam.
Ee, iflas eden şirketler de halka arz olmak isteyebilir. İflas ve nakit akışı sıkıntısından kurtulmak da halka arzda bir yoldur. Ama e, aracı kurumların, A L B Yatırım mesela bunu izahnameye yansıtması gerekir. Şeffaf ve hesap verilebilir olması gerekir. Değerlemecilerin de kantarın topuzunu e, sipariş değerleme yapacağım derken kaçırmaması gerekir. E, çok güzel bilgilerdi. Değerli Paramedya T V izleyicileri, lütfen bu yayını beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi işimiz sadece ekonomi. Saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Ekonomi gündemi, Paramedya T V. Ekonominin.